Sizleri ilginizi çekeceğini düşündüğümüz bir oyunla tanıştıracağız. Tiyatro Adam'ın Murat Karasu'nun rejisiyle sahneye koyduğu Albay Kuş.
Tiyatro, tiyatro. Şimdi tam ben sizi dinlerken nefis bir oyun var. Albay Kuş. Mükemmel bir oyun.
Bu hafta sizlere önereceğim tiyatro oyunu Albay Kuş.
Bu insanı sarsan oyunu sahneye Tiyatro Adam taşıyor.
Ee, Balkanlarda bir yer. Belirsiz. Neresi olduğunu anlayamıyoruz. Öyle bir şey yok. Dağda, manastırdan bozma bir psikiyatri kliniği. Ve terk edilmiş altı hasta. Soğuk. O kadar soğuk ki aynı odada kalıyor.
Çok yaratıcı bir başlangıç bir defa. Evet.
Mükemmel. Aynı odada kalıyor.
Birbirinden yetenekli ve genç isimlerden oluşan kadrosuyla emin olun oyuna gittiğiniz zaman çok eğleneceksiniz.
Birdenbire paraşütle bir yardım sandığı düşüyor ortaya. Sahnenin ortasına. Ondan sonra neler oluyor ki hocam? Sandıktan neler çıkıyor? Ve o, o delilerin, akıl hastalarının yapmaya çalıştıklarını dünyada akıllılar aslında yapamıyor.
E, savaşın yarattığı, yaşattığı dramın e, bir kez daha gözler önüne serildiği bugünlerde çok anlamlı e, konuşacağımız oyun.
Bak, konservatuvar mezunu çok çok yetenekli sanatçılar. Yani hani şu günlerde hani kış yeni farklı bir şey arıyoruz, değil mi? Yeni bir güzellik. Tiyatro adam. Mutlaka Albay Kuş oyunu. Ocak ayında evet. Takip edilmesi gereken etkinlikler arasında.